Şimdi Yeniden Refah Partisi bağımsız bir siyasi parti. Rahmetli hocamın zamanından beri biz ve diğerleri olarak siyaset yaptık. Dolayısıyla biz Türkiye'deki siyasi partileri bir ayrışma içerisinde, bir kutuplaşma ve kamplaşma içerisinde dost düşman kuvvet müttefik olarak değerlendirmek pozisyonda olmak istemiyoruz. Dolayısıyla Yunus Emre'nin diliyle, Hacı Bektaş'ın Mevlana'nın diliyle, peygamberi bir dille 85 milyonun tamamını kucaklayarak eğer Türkiye'yi yöneteceksek bu içindeki bütün yapılarla beraber onların temsilini sağlayarak huzuru, güveni sağlamamız lazım. Dolayısıyla burada biz Cumhur İttifakı'yla 2023 yılındaki genel seçimlerde yapmış olduğumuz o ittifak içerisinde bir çalışma yaptık. Bunun da gerekçesi bizim için 30 tane maddeden teşekkül eden milletin hayrına olan uygulamaları hayata geçirmelerini arzusu şeklindeydi. Dolayısıyla kendi adımıza ne milletvekilliği ne de kalkıp hiçbir talebimiz de söz konusu olmadı. Ama bunların hayata geçmediğini de gördük üzülerek. Şimdi Türkiye bir AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ikilemi arasında bir tercihe zorlanmasın. Çünkü bugün milletimiz görüyor, iktidardan yana şikayetler yükselmiş durumda. Ama bunun karşısında çözüm için Cumhuriyet Halk Partisi de maalesef diyoruz. Çünkü demokrasi adına maalesef diyorum bunu. Çünkü bütün siyasi partilerin bir şekilde yönetim noktasında halktan bir güven oyu almaları gerekir. O güven oyunu da Cumhuriyet Halk Partisi almaktan çok çok uzak. Hala iş kavgalarıyla beraber kendi iktidarlarının peşindeler. Yoksa devleti idare etme noktasında değiller. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında bugün AK Parti'nin dışında bir Yeniden Refah Partisi alternatifi var. İnşallah biz bu seçimde bağımsız olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine gireceğiz. Genel seçimlerde zaten yine geçmişte de yine kendi partimizle, logomuzla girdik. Sonrasında yerel seçimlerde yine Türkiye'nin 7 bölgesinden 65 tane belediye çıkararak yürüdük. Ama maalesef görüyoruz ki belediyelerimizde büyük bir baskı var. Ve bu baskılarla beraber yine bir takım rozet değiştirmeler hadisesi oldu. Ama milletin gönlündeki ve zihnindeki o siyaseti değiştirmek, o rozet değiştirmeyle eşdeğer değil. Biz Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisiyiz. Şu an için 2025 yılında Yargıtay biliyorsunuz üye sayılarını açıkladı. Bütün siyasi partilerin toplamından daha fazla üye kaydederek biz seçimde kazandığımız 3. büyük parti olma iddiamızı ve gerçeğini şu an üyede de yine sürdürüyoruz.